Herkese merhabalar. Lezzetli Yemekler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kışın vazgeçilmezi olan nefis bir kuru dolma tarifiyle geldim. Tüm püf noktalarını ve detaylarını sizlerle paylaşıyorum. Videomu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime başlıyorum. Burada 1 kilogram kuru dolma kullandım. Şimdi kuru dolmalarımı ipten çıkartıyorum. Bu işlemi kırmadan yapıyorum. Kuru dolmalar kırılmasın ki güzelce dolduralım. İplerini görmüş olduğunuz gibi çıkartıyorum. İpten çıkarmış olduğum kuru dolmalarımı bir kenara aldım. Şimdi pirincini ıslatmaya geçiyorum. Burada 2,5 su bardağı pirinç kullandım. Pirinci uygun bir kaba aldım ve üzerine 1 litre ılık su ekledim ve 15 dakika boyunca bekletiyorum. Pirinçler ıslanırken diğer yandan da kuru dolmaları haşlamaya geçiyorum. Uygun bir tencerenin içerisine 1,5 litre su alıp kaynatıyorum. Daha sonra iplerini çıkarmış olduğum kuru dolmaları suyun içerisine atıyorum ve süzgeçle de bastırıyorum. Kuru dolmaların tamamını tencereye ekledikten sonra kapağını kapatarak 5 dakika boyunca haşlıyorum. Burada 5 dakika boyunca haşlamamız önemlidir. Dolmalardaki acılık varsa onun gitmesi için 5 dakika boyunca haşlamamız gerekiyor ve aynı zamanda da dolmaların yumuşaması gerekiyor. Görmüş olduğunuz gibi kaynama esnasında dolmalar yukarıya çıkabilir. Süzgeçle bastırarak kapağını kapatıyorum.
Aradan 5 dakika geçti. Başka bir kabın içerisine de soğuk su alıyorum. Haşlamış olduğum kuru dolmaları soğuk suyun içerisine alıyorum ve kaynamasını durduruyorum. Daha fazla yumuşamasını istemiyorum. Bu yüzden soğuk suyu alıyorum ve kuru dolmaları bol suda güzelce yıkıyorum. İçerisindeki tozunun gitmesi için bol suda güzelce yıkayalım. Pirinçleri 15 dakika boyunca ılık suda ıslattım ve güzelce yıkadım, suyunu sızdırdım. Şimdi uygun bir kabın içerisine alıyorum. Üzerine bir adet doğranmış soğan ve baharatlarını ekliyorum. Bir tatlı kaşığı kuru nane, kimyon, kırmızı toz biber, karabiber ve bir tatlı kaşığı da sumak ekliyorum. Tarifte mutlaka sumak eklemenizi tavsiye ediyorum. Çok lezzetli oluyor. Ve üzerine yarım çay bardağı sıvı yağ veya zeytinyağı ekleyebilirsiniz. 2 yemek kaşığı biber domates karışık salça ekliyorum ve bütün malzemeleri elimle güzelce karıştırıyorum. İç harcımın üzerine 2 yemek kaşığı kadar nar ekşisi ekliyorum. Nar ekşisini de mutlaka eklemenizi tavsiye ediyorum. Çok farklı bir aroma ve lezzet katıyor. Şimdi iç harcımı tekrardan karıştırıyorum ve kuru dolmalarımı doldurmaya geçiyorum. Dolmaların tamamen suyu sızdı. Şimdi içlerini dolduruyorum. Dolmalarımın içerisine büyüklüğüne küçüklüğüne göre değişebilir. Orta boy bir dolmanın içerisine 2 tatlı kaşığı iç harçtan koyuyorum ve görmüş olduğunuz gibi ağzını bu şekilde kapatıyorum. Küçük dolmaların içerisine de 1 tatlı kaşığı iç harçtan koyuyorum ve yeterli oluyor. Tabi sizler de dolmanızın büyüklüğüne küçüklüğüne göre iç harcını ayarlayabilirsiniz. Dolmaları doldurduktan sonra bu şekilde kapatırsanız kesinlikle iç harcı dışına çıkmaz ve şekli bozulmaz. Tencerenin dibine görmüş olduğunuz gibi yerleştirirseniz de kesinlikle açılma olmayacaktır.
Bu arada buraya kadar beni izleyen arkadaşlarımdan her zaman olduğu gibi yorumlarınızı bekliyorum. Tarifim hakkında fikirleriniz veya bir tecrübeleriniz varsa yorumlara yazarak benimle paylaşabilirsiniz. Dolmalarımı doldurdum ve hazırladım. Şimdi üzerinin suyunu hazırlamaya geçiyorum. Bir kabın içerisine bir yemek kaşığı biber domates karışık salça ekliyorum ve üzerine 1 litre su ekliyorum. Ve kaşık yardımıyla karıştırıyorum. Salçayı biraz suyla açıyorum. Hazırlamış olduğum dolmaların üzerine suyu ekliyorum. Ve üzerine tekrardan nar ekşisi gezdiriyorum. Tamamen damak zevkinize bağlı. İsterseniz gezdirmeye de bilirsiniz. Ve zeytinyağı da ekliyorum. Görmüş olduğunuz gibi üzerine bir tabak kapatıyorum ki dolmalar kaynarken açılma ve bozulma olmasın. Şimdi kapağını kapatarak da mutlaka kısık ateşte pişirelim. Toplamda 40 dakika boyunca dolmalarımı pişirdim. Ve görmüş olduğunuz gibi bir tabağa ters çevirdim. Dolmalarımız artık servise hazır. Dolmalar çok güzel bir şekilde pişirdim. Şimdi sizlere de içini göstermek istiyorum. Mutlaka dolmaları kısık ateşte pişirelim. İç harcı da çok güzel bir şekilde pişti. Yumuşacık, harika bir kuru dolma tarifi hazırladım. Tarifimi gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olup birbirinden lezzetli tariflerden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki tarifimde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.